kırk yıl gittim geldim bu yolu.
İzleyelim bakalım.
Bizim rotamız soru çalma yollarından geçmezdi hiç. Bu kervan darbe yapma yollarından geçmezdi hiç. Bu kervan yolunu şaşırmış diyoruz. Eyvah diyeceksiniz. E bu doğru söylemiş. Ben ise oynayacağım karşınızda. Ne hocanız ne de sizler yüzde yüz mükemmel insanlar değilsiniz. Hatalarınız olabilir. Bunu görüp niye düzeltmediniz? Düzeltseydiniz bunca çocuk ağlamayacaktı diyeceğim. Bu abilerle tek tek hesaplaşacağım. Hesaplaşacağız. İçinde pislik olan nefsi için yüz binleri ateşe atan bu abilerimizi cehenneme şutlayacağız. Onlar milleti yaktı, Allah da onları yaksın biraz değil mi? Millet hapislerde çürürken psikolojisini, işini, aşını, evladını, kocasını kaybetmişken sizler sekiz yıl günahlarınızı örtüp itiraf etmediniz. Sizin verdiğiniz himmetlerden komisyon alan abileri göreceksiniz ahirette. Evet, bu gözler nelere şahit oldu? Siz de şahit olacaksınız. yüzde on komisyon parayı merkeze getirene. Ey kardeşim, sen hizmete yüz bin lira gönderdin ya bir aracıyla. Onun yüzde onunu parayı gönderdiğin abi aldı maalesef. yüz sevabım var sanma kardeşim. doksan sevabım var. Onunu Indira Gandhi yaptı o çok sevdiğin abi.
Niye güldün abi?
Üslubu çok enteresan.
Yok çok şey, çok böyle.
Bu hep öyle ama. Hep öyle. Bir de tipi değişmiş mi?
Ama her seferinde de gülüyorum zaten.
Tipi ne olmuş bunun?
Ben bu evet tipi değişmiş saç saç da
Biraz sakal falan.
Şimdi burada Ahmet Bey şu önemli.
Biraz saç ektirmiş galiba.
Burada FETÖ...
Ne ya bir tercüme etsene, ne diyor?
Şimdi burada aslında bu örgütün her ne kadar kendisini sanki dini hassasiyetleri ön plana alan, e, hayır hasenat işlerinin peşinde olan bir yapı gibi gösterse de aslında rant için bir araya gelmiş bir şebeke olduğunu bizzat örgüt elebaşının birinci derece akrabası söylüyor. Bu önemli.
Bu Ebu Seleme nesi oluyor?
Şimdi yeğeni oluyor,
yeğeni olur.
Yeğeni.
yeğeni oluyor.
Kardeşinin çocuğu.
Bakın burada o ben çok yattım biraz da onlar yatsın derken kendisinden bahsetmiyor.
Kardeşinin çocuğu.
FETÖ elebaşına diyorlar ki bakın tam ifadesi. Hocam Türkiye'de sizi seven insanlar hapislerde, yine buruk bir bayram yaşıyoruz deniliyor. on beş Temmuz'dan iki sene sonra, yani iki bin on sekiz yılında. FETÖ elebaşı diyor ki zamanında ben çok yattım biraz da onlar yatsın. Şimdi yani bu bizzat yeğeni tarafından itiraf ediliyor.
Umrunda değil.
Bir, bir, bir daha dinleyebilir miyiz? Ne?
Orada aslında öyle anlaşıldı sanki ben çok yattım derken.
Tamam, bir, bir, bir daha en baştan bir susalım,
Onu söylüyor, açıkça söylüyor.
Esas daha mühimleri başka videoda var.
dinleyelim. Bir başla.
Ben kırk yıl gittim geldim bu yolu. Bizim rotamız soru çalma yollarından geçmezdi hiç. Bu kervan darbe yapma yollarından geçmezdi hiç. Bu kervan yolunu şaşırmış diyoruz. Eyvah diyeceksiniz, e bu doğru söylemiş. Ben ise oynayacağım karşınızda. Ne hocanız ne de sizler yüzde yüz mükemmel insanlar değilsiniz. Hatalarınız olabilir. Bunu görüp niye düzeltmediniz? Düzeltseydiniz bunca çocuk ağlamayacaktı diyeceğim. Bu abilerle tek tek hesaplaşacağım. Hesaplaşacağız. İçinde pislik olan nefsi için yüz binleri ateşe atan bu abilerimizi cehenneme şutlayacağız. Onlar milleti yaktı, Allah da onları yaksın biraz, değil mi? Millet hapislerde çürürken psikolojisini, işini, aşını, evladını, kocasını kaybetmişken sizler sekiz yıl günahlarınızı örtüp itiraf etmediniz. Sizin verdiğiniz himmetlerden komisyon alan abileri göreceksiniz ahirette. Evet, bu gözler nelere şahit oldu? Siz de şahit olacaksınız. yüzde on komisyon parayı merkeze getirene. Ey kardeşim, sen hizmete yüz bin lira gönderdin ya bir aracıyla. Onun yüzde onunu parayı gönderdiğin abi aldı maalesef. yüz sevabım var sanma kardeşim. doksan sevabım var. Onunu Indira Gandhi yaptı, o çok sevdiğin abi.
Şimdi bu zaten esasen öbür bir video şeyinde ben bir tane izleyebildim ama orada zaten darbeden sonra FETÖ'ye gittiğini, amca ne oldu deyin. Çünkü Adil Öksüz'le falan FETÖ buna bir proje sunmuş. O projeler ne olacak veyahut da bu nereden oldu, ne oldu? Ee, hani sen işte Mehdi'sin, Mesih'sin veya peygamberle rüyada görüşüyorsun. Yani sen bunlardan razı mıydın, değil miydin? Bir haberin var mıydı, yok muydu? Sana rağmen mi bu darbe yapıldı gibi yani manalar içeren bir şey tabii. O da çok kolay, uzun konuşamıyordum diyor. Onu sorduğu zaman beni de kandırdılar demiş.
Ne demiş güya.
Şimdi beni de kandırdılar derken burada ben şundan da korktum. Bir de orayı da düşünelim. Yani ben aslında darbeye taraf değildim. Benden habersiz bir darbeye çıkışım oldu diye bir aklama tehlikesi de olabilir.
Doğru.
Oraya dikkat edelim. Asla o e, FETÖ'nün haberi vardı.
Yem
Zaten FETÖ ben Adil Öksüz'ü tanımıyorum dedi.
ya onu
Ama bu orada onu rezil etmiş oldu. Bir, nasıl Mehdi'sin, Mesih'sin?
hoca hoca hocam yerler mi onu ya? O yenecek bir şey mi?
İşte ama Adil e, Adil Öksüz'ü de ne yapacağız bu projeyi? Bizi ona göndermiştin dedim diyor. E, FETÖ de dedi ki diyor, onun adını anma. Şimdi o onun adını anma. Bu lafları işte yoruma açık. Birçok mesaj veriliyor.
Peki şey Yunus gitti mi ya?
Şimdi
Yunus, bu adam nerede Ebu Seleme denilen bu şahıs? Biliyor muyuz?
Amerika'da biliyorum.
Yani Amerika'da olduğunu biliyorum.
Şimdi
Korunuyormuş.
Nerede yani? Yani şu, bir dakika, yani şunu sormak istiyorum.
normalde e,
Şimdi bu adam çıktı, fırtınalar estirdi. FETÖ örgütünü birbirine kattı. Ebu Selemeciler, Ebu Seleme karşıtları, bir büyük iç tartışma başladı. Sonra aylardır çekildi, sustu. İlk defa ben bunu görüyorum. Tipi de değişmiş. <clears throat> Ne oldu yani? Niye sustu? Niye yeniden ortaya çıktı ve nerede bu adam?
bu adamın biz bu yılın başlarında Nisan gibi attığı videolarda e, FETÖ'nün Pensilvanya'daki o konutunda, o büyük e, çiftliğin olduğu yerde görüyoruz. Ama daha sonra kendisi zorla oradan çıkarıldı mı, başka bir yere götür, yani gitmek zorunda kaldı mı ondan emin değiliz. Çünkü Ebu Seleme'nin yaptığı ifşaatla birlikte FETÖ kendi içinde ciddi bir çatırdama yaşamıştı. Hatta onun yaptığı itirafların altındaki yorumlarda sadece Amerika'daki değil, sadece Türkiye'deki değil, dünyanın dört bir yanındaki FETÖ'cülerin de demek ki böyle kandırmışsınız bizleri diye sitem ettiğini de net biçimde görebilmiştik. Hatta e, bu tabii e, FETÖ öldü mü, ölmedi mi, o çiftlikte mi yaşıyor, kaçırıldı mı e, tartışmaları da kendisinin sayesinde çıkmıştı. Bunu ortaya çıkarmıştı. Üç tane FETÖ'cü, işte sözde gazeteci benim bulunduğum Washington'dan çıkıp Pensilvanya'ya gitmişti. Hatırlayalım, o C N N Türk'e saldırıdan hemen sonra. Biz gidip bu adamı göstereceğiz, bakın konuşuyor diyeceğiz diye. Gittiler ancak şunu itiraf ettiler. FETÖ artık o çiftlikte yaşamıyor, durumu çok kötü, konuşamıyor, soruları anlayamıyor ve oraya gidiyorlar, sadece görüntüyü alıp gerisin geri geri dönüyorlar. Yani tek bir soru bile sormalarına izin vermiyorlar. Bütün bu Ebu Seleme'nin başlattığı o dalga hepsini öğrenmemize ve kendi içlerinde ciddi bir çatışmaya sebep olmuştu. Ama onu daha sonra nasıl bastırdılar? Baskı yöntemiyle mi yoksa hile hurda yöntemiyle mi? O konuda bir bilgimiz yok. Ama yeniden başladığına göre ve bir de arkasını ben özellikle göstermek istiyorum. Arkası yeşil perde benim anladığım kadarıyla. Yani yeşil perdenin önünden konuşuyor.
Bir ranza gibi bir şey görüyorum.
Diğer yaptığı,
bir, bir video daha var Ahmet Bey.
benim gördüğüm yeşil perde bu. Yani orası şey, hapishane şeyi gibi geldi bana.
Orada
Yapmaya çalışmış.
Yok, özel korumaya alınmış.
Ha, özel kurgulamış.
Hapishane hücresi gibi yapmaya çalışmış.
Yok, özel korunuyormuş şu an. Zaten Mustafa Özcan grubu, şu grubu, bu grubu, Cevdet grubu, bunların hepsinin e, tasfiyesi düşünülüyor. Ama tabii FETÖ bitkisel hayat gibi bir şey durumda ama hemen şeyden sonra, kaçırıldıktan sonra beş yüz kişilik bütün dünya grubu gelmiş. Bütün önünde toplantılar yapılıyor yine. Yine operasyonlar, nereye ne yapacaklar bilmem neler, yardımlar, paralar. Yani orada faaliyet devam ediyor. Yani FETÖ
Hayır, bu adam niye kafayı çıkarttı yeniden?
Yani FETÖ ölse bu iş biter. Şey, Apo ölse bu iş bitere, e, yani Apo yakalansa biter, ya, bitti mi? Azdı.
Bak şey, Yunus, e, bu işlerden anlayan bizim e, Murat Bey, Murat Yancı diyor ki o galiba arka plan resmi.
Yani burada bir birlik bozulur ama bu tehlike devam ediyor.
Bu şekilde arka planlar yapılabiliyor. Arka plana istediğin fonu koyabiliyorsun.
Bu zaten Ahmet Bey Delice Muhabbet
Bu öyle bir şey diyor.
Aynen, ben de yeşil perde olduğunu düşünüyorum.
diye bir YouTube yayını yapıyor. Bunun YouTube yayınlarına verdiği isim Delice Muhabbet. Yani e, yapıyor yapıyor bu Delice Muhabbet adı altında YouTube'dan.
Epeydir yapıyor mu? Ha, yapıyor. O zaman şu, şu yanlış mı hani bir suskunluk devresi sonra tekrar konuşmaya başladı.
Yok, bu ara ara bu örgüte yönelik çok ciddi ifşalar gerçekleştiriyor.
Doğru beyanları da var ve bölmek için, örgütü bölmekte faydalı oluyor şu an.
Evet. Asıl bunlar hocam şöyle bir şey oldu. Galiba otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihli resmi gazetede yayınlanan bir karar var. Bunlar hala yardım topluyor bu örgüt. Hmm. Time to Help diye. Bunun mal varlığı donduruldu. Yani FETÖ'yü yaşatmak, maddi e, gücünü korumasını sağlamak için hala insanlardan, e, buna e, sempati besleyenlerden yardım topluyorlardı.
Zafer. Peki sana bir şey soracağım. Ebu Seleme bu örgüte darbe vurdu mu?
Bence vurdu çünkü şöyle, ilk defa hem de örgüt elebaşına kan bağıyla bağlı biri örgütün aslında bir rant şebekesi olduğunu, işte tamamen e, temiz duygularla demeyeyim de hani ya bu bir dini hassasiyeti olan bir yapı, ben burayı destekleyeyim, çocuklar okutuluyor, işte memlekete millete faydası var.
Vurdu.
Afrika'da bile zenci çocuklar İstiklal Marşı okuyor. İnsanları böyle kandırdılar.
E tabi Ecevit'i kandırdılar.
O insanların, o insanların verdiği paraların bakın ne diyor?
Peki ama
Yüzde onu diyor, parayı verdiğiniz abi tarafından Indira Gandhi yapıldı diyor.
ama Ebu, Ebu Seleme'nin hedefe koyduğu isimler sınırlı. Abiler diyor yani.
Ama o abiler örgütü yöneten kadro. Bunlar baş yüceler diyor bunlara.
Tabi.
Hayır, şunu demek istiyorum. Yani bu örgüt yapısını tamamen o örgütü yöneten abilere suçu atıp e, aslında bu çok temiz bir örgüt.
İyiler, kötüler.
Yani aslında öyle bir bu abiler yaptı her şeyi.
Ama şöyle Ahmet Bey, hani hep denir ya işte altı ibadet değil mi hocam?
Tabi Tayyip Bey'in ifadesiyle, evet.
Ortası ticaret galiba, üstü ihanet
Evet.
Artık o bence bence bunca ta,
ee, şeyi.
Bu gayret de var ama.
bunca tantanadan sonra altı da üstü de ortası da ihanet bence.
Ya haklısınız ama şöyle,
Yani bu kadar ta, yani kan dökmüşsün.
Bak meydana çıktı yani.
Bunun gayreti bence senin dediğin.
on beş Temmuz'da kan dökmüş, hala biz şey mi diyeceğiz bunun?
Tabii hala yola gelmiyorsa o da yani.
hayır bakın şimdi
Yani evet, ihanet artık.
Ama bazı tabandaki bazıları darbe yapılmadı, FETÖ'ye kumpas kuruldu.
heh,
Ya o inanma, o inanmak istediği şeye inanıyor.
Ya, ama öyle şimdi tarikattaki gibi bir bağlılarını diyelim, siz e, şeyhin senin şunu yaptı desen in, inanır mı?
O işte tepedekiler.
İnanmaz, evet.
E, inanmaz.
Robot.
Yani Ben jet ski'ye bindim diyorum. E, çarşambaya gittiler. Ya tamam bindim de ne var diyorum bunda diyorum yani. Bir erkek dizimize kadar kapalı diyorum. İsmail Ağa da röportaj yapıyor. Hoca öyle şeyler yapmaz diyor adam yani. Ben diyorum yapayım.
Ama nereden?
Yani şimdi bu bakış açısı atta başka. E, robot gibi bağlanırsa bu iyi bir şey değil. Ben de onu diyorum.